Nê, nê, ewk dolmuş bir herhalde, ano?
Yerin dolmuş.
Hafıza dolu.
Daha nike.
Hafıza bir yapalım.
Ne, haw devam ker.
Hafıza bir.
Esma da şanslı. Dün geldi, bugün gezmeye.
Vallahi.
Ethem abi. Ano?
Hakan, Hakan.
Hı. Hakan her roj qesî keno.
O axê dew oğlu.
Yani. Bütünî ki axê dew. Ethem abi, mi va to Ali abi ra vana çi? Çi vana, nêvana?
Baba, vac mi Ali abi, mayta germ o.
Vallahi.
Hawro newî çelîyo, hona mal şono çor.
Mal şono çor, ma naw piknik keme.
Ma piknik dirme.
Piknik keme.
Şikir esmer, dew şima rê rindî bî.
Aynen.
Ninga şima oğurlî amê. Ama şima çocukluğuna xo ki yaşamış bî.
Aynen.
Tabi wexto ke şima pîl bî, bî işte xizar ya bîya menca vatê la o heq şima bijiro. Şima domanê şo de kay kenî. Ama ewro kes şima ra çîyê nêvano. Belkî hêrs bi xanimê şima, şima ra hêrs benê.
Heqî, Heqî vano, vano, baba, nê,
Ha. Heqî vano, la wela heq şima kerê rezîl.
He, Heqî vano.
<laughs> Wey ap Heqî wey.
Tamam.
Heqî kerê.